Arkadaşlar ben bir tasarımcıyım diyelim. Gerçekten de tasarımcıyım da. Yani ben bir tasarımcıyım ve benden şunu istediler. Şurada da bir cep telefonu görselim var. Onu da atayım. Cep telefonu görselimi şuraya attım. Bana dediler ki bu görselin üstüne bu cep telefonu reklamımızı yap kardeşim. Güzel bir reklam yap bizim için. Güzel bir görsel ayarla. Bize sun bakalım nasıl, beğenecek miyiz? Yalnız birkaç versiyon sun. Birini seçelim dediler bana. Bunu sırf bunun için değil. Herhangi bir katalogdaki bir resmi veya bir kafenin içine veya evin içine koyduğunuz insanların konumlarını, bunun gibi şeylerin varyasyonunu yaratmak istiyorsunuz diyelim, oluşturmak istiyorsunuz diyelim. Şimdi bana dediler ki bu cep telefonunu tanıt bu resmin üstünde. Ben de şimdi bu cep telefonunun resmini küçülttüm. İyi gibi görünüyor boyut hemen hemen. Biraz daha büyüteyim. Şöyle iyi gibi. Hatta şuna biraz da drop shadow vereyim. Çift tıklayayım şuraya. Şuradan drop shadow verelim. Şununki şuradan vurmuşsa biraz da dağılmış olabilir. Evet, güzel. Böyle duruyor. Ben şöyle yaptım. Önce böyle bir varyasyon yaptım. Şöyle kalsın dedim. Tamam. Yalnız bu varyasyonu kaydedebilmem için Window bölümünden Layer Comps'un şurada bakın açık olması lazım. Tıkladım. Şimdi bunu açtıktan sonra bu cep telefonumu bunun yanına böyle konumlandırdım ve buna şuraya tıkladım. Layer Comps 1 o kalsın. Buraya açıklamasını yaptım. Yazmasanız da olur. Yanda diyelim mesela. Solda. Solda. Bakın. Visibility, görünürlük, position ve appearance layer style'ları hepsi şu anda açık. Yani bütün değişiklikleri buraya kaydediyor. OK dedim. Bu birinci seçeneğim. Bunu sonra birazcık oynadım. Aldım. Şuranın üstüne koydum. Böyle mi acaba iyi dursa dedim. Bir de böyle bir kayıt yapayım dedim. Tıkladım. Layers Comps 2. Üstüne dedim. Okey, eyvallah, tamam. Şimdi bir de bunu şuraya tıkladım. Bir yazı ekledim mesela. Ne ekleyeyim? Huawei'ymiş bunun markası. Huawei. Şöyle bir marka ekledim. Bunun rengini de tıkladım. Şöyle şuradan bir renk aldım. Okey. P20 dedim mesela.
Bu da bunun markası olsun. Bedavadan reklam yaptık adamlara. Şurada kalsın. Veya şurada kalsın. İşte zaten olay da bu. Nerede kalacağını bilemediğiniz zaman böyle değişik varyasyonlar. Bir de bunu koydum. Bir de böyle bir varyasyon yaptım. Cep üstte, yazı solda. Ya burada ne yazdınız? Bu tamamen size bağlı. Bu atıyorum. Ama bak üçünü de seçiyorum. Yani seçmek istemediğiniz varsa seçmezsiniz. O pozisyon düzenlenmez. Okey dedim. Şimdi bakın burada layer'lar oluşturdum. Değişik varyasyonlar oluşturdum. Burada birkaç adam atarsınız. 10 tane adam atarsınız. 3'ünü açık bırakırsınız, yeni bir layer. 100 tane adam atarsınız. 10 tane adamın resmi görünsün isterseniz yeni bir katman. Hep buraya tıklaya tıklaya yeni aşamaları buraya kaydetmiş gibi oluyorsunuz. Şimdi bunun yanında görünme işareti var. Şu yanda var ya. Bak şuna tıklarsam şu. Bu açık. Şuna tıklarsam ilk hali. Şuna tıklarsam bu şekilde. Yani değişik varyasyonları ben buraya oluşturdum. Peki oluşturdum da bu varyasyonların diyelim 100 tane olduğunu düşünün. Öyle ya, tasarımcı olmak kolay değil. Bir şeyin bir kart basacaksınız. 20 tane yazının sağda, yazının solda böyle şeyler yapabilirsiniz. 25-30 tane olduğunu düşünün. Hepsini tek tek nasıl açıp kaybedeceksiniz? Bir de bunun konumunu nasıl ayarlayacaksınız? Eski yerine koyacaksınız. Şimdi bunun eski yeri tamamen mesela ilk yeri şurası, çok beğenmiştik. Yerine nereye yazacaksınız? Bak buraya işte yerini kaydetmiş gibi oluyoruz. Çok güzel. Şimdi bunu da buraya koyduk. Bak her bir varyasyonu tek tek görebiliyorum. Ama bunları bir kaydedeyim diyeceksin. O zaman ne yapacağım? Geleceksiniz buradan export diyeceksiniz. Export comps to files diyoruz. Tıkladım. Tıkladım. Burada bana bir yer göster diyor. Browse'dan şu klasörü seçtim buraya. Tamam dedim. Okey dedim. Seçtim. İsmini yaz. Notepad dedim. JPEG olarak mı? PSD olarak mı? Ne olarak kaydetmek istiyorsanız. Genelde hani PSD olarak kaydedilir. Sonra uğraşılabilir. JPEG olarak bir kaydedelim biz bir bakalım. Notepad 01 diyelim bakalım buna da. JPEG kalitesi de son kalite olsun hadi. Çünkü bir tasarım yaptık diyelim. Run diyelim. Şimdi şu anda kaydediyor. Evet, bütün composition'ları, bütün çalışmanın bütün durumlarını kaydetti. Gelelim bakalım nerede? Bak buraya atmış. Notepad 01001 Layer Comps 1, cep telefonu solda. Hatta açıklamalarını bile alta eklemiş. Bir şekilde burada duruyor. 3 varyasyonunu da buraya koymuş. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada değişik varyasyonları oluşturmayı da böylece öğrenmiş olduk. Peki bunları PDF yapmak isterseniz çok kolay. Aynı yerin altında Comps to PDF'e tıklayacaksınız. Geleceksiniz burada. Slideshow yapmak istiyorsanız, yani hızlı bir şekilde geçsin istiyorsanız her 5 saniyede bir, hadi bunu 3'e indirelim, biraz hızlı geçsin slide. Şöyle yapalım.
OK diyelim. Run diyelim. Çalıştır. Bir de slideshow yaptık. PDF yaptık. Bakalım PDF'i oluşturmuş olması lazım. Evet, buraya bir de PDF yaptı. Bakalım. Şimdi tıklayacağım. Slideshow yaptım ya. Evet. Birinci varyasyonumuz. İkinci varyasyonumuz. Üçüncü varyasyonumuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış olduk. Çıkalım. Bu şekilde de PDF olarak kaydettik. Peki bunların hepsini layers to file, yani sadece layer layer kaydetmek isteseydik ne yapacaktık? Şuna tıklayacaktık. Layers to file diyecektik. Aynı yer seçili. PSD olarak mı kaydetsin? JPEG olarak mı kaydetsin? Ne olarak kaydetsin? Yani bunları layer'lar olarak kaydedeceğiz de. Bunlar da PSD olarak kaydetsin. Şuraya da cep çalışması. Cep çalışması diyelim. Run diyelim. PSD olarak kaydedecek 3 ve bak. Burada kaydettiği şey varyasyon değil. Burada kaydettiği şey ne öğrettim ben size? Layers to file. Bu layer'ların hepsini, bir bu layer'ı, bir bu layer'ı, bir bu layer'ı, bütün layer'ları ayrı ayrı layer olarak kaydetmeyi gördük. Bunun şu konuyla hiç bilgisi yok aslında. Şununla hiç bilgisi yok. Bu herhangi çalıştığınız bir layer'ı ayrı ayrı layer'larını katman katman kaydetmeye yarayan özellik. Bak cep çalışması 0 0 burada 1 2 3. Bakalım en üstte yazımız vardı. Bir layer'ı ayrı kaydetmiş. Bu layer'ı ayrı kaydetmiş. Bu layer'ı da ayrı kaydetmiş. Gördüğünüz gibi bir çalışmada üst üste bir sürü layer olabilir. Ayrı ayrı kaydetmenin yöntemi de file'dan export layers to files demektir.